Bugün Asarcık'tayız. 24 Kasım Öğretmenler Günü için halkımızın görüşlerini, duygularını şey yapacağız. Halkımızın düşüncelerini ve görüşlerini alacağız. Halkımızdan düşüncelerini alacağız. Hocam oldu değil. Bugün Asarcık Meydan'dayız. 24 Kasım Öğretmenler Günü ile ilgili halkımızın düşüncelerini ve görüşlerini alacağız. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Adınızı alabilir miyiz?
Ali Demirtaş.
İlk öğretmeninizin adı nedir? Söyleyebilir misiniz?
Söylerim, Aydın Kayhan.
Öğretmeninizle ilgili bir anınızı anlatabilir misiniz?
Öğretmenimle ilgili hatırlayabildiğim, ilkokulu bitirdiğimde beni ortaokula hazırlayacaktı. O ara bir iki gün içinde babam trafik kazası geçirdi. Rahmetli oldu. Bizim eğitim yarıda kaldı. 5 yıl sonra tekrar kendi imkanlarımla ortaokula başladım. Liseyi bitirdim.
Merhaba.
Merhaba yeğenim.
Adınızı alabilir miyiz?
Hasan İlki.
İlk öğretmeninizin adını hatırlıyor musunuz?
İzzet Aktaş.
Öğretmeninizle ilgili bir anınızı anlatabilir misiniz?
Tabii. İlkokul zamanında biraz biz yaramazlık yapıyorduk okuldayken. Çocukluk zamanımızda ormana gitmek zorunda kalıyorduk. Okuldan da okula geleceksiniz, ormana gitmeyeceksiniz diyordu. Ondan dolayı öğretmen bize çok kızıyordu. Biz de aynı zamanda aynı top oynuyorduk, ders çalışmıyorduk. Bunun cezasını da şimdi çekiyoruz abi. Öğretmenler üzüyorduk o zaman.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba.
Merhaba.
Adınızı alabilir miyiz?
Adım Mehmet Altundal. Lakabım Urfalı.
İlk öğretmeninizin adınızı alabilir miyiz?
İlk öğretmenimin adı Şerafettin Gece.
Öğretmeninizle ilgili komik bir anınızı anlatabilir misiniz?
Komik anılarımızı biz eskiden çok zopa yerdik. Onları hiç unutmayız. Ah şimdi o hocalar olsa da ellerini öpeseniz. Ya. O zaman dayak vardı. Gerçek bu. Zopa vardı ama terbiye de vardı. Yani o günleri anlatmakla bitmez. Bize hocamız Güler Fayat Peşmen vardı. Ondan sonraki hocamız bizi bu şekil döver idi. Ama çok severdik biz de onu. Şimdi bir tane öğrenciye bir tokat atsan ya valiye gidiyor ya kaymakama gidiyor. Ne öğrenci yetiştirebilirsin ne insan yetiştirebilirsin. Çok sor bana, çok söyleyeyim ben abla. Tam yani istediğim yerden vurdunuz. Hocam biz okulu işte ne bileyim öyle bir anım hiç olmadı. Yani biz ilkokul okurken köydeki okulun temelini biz kendimiz kazdık. Kazma kürekle.
Dördüncü sınıftayken hiç unutmam onu. 5 kişi verirdi öğretmen her derste. O temeli biz kendimiz kazardık. Evet, evet. Lojmanı. Lojmanın temelini kürek kazmayla elimizden kazdık ablacığım. Dördüncü sınıftayken, yani 10 yaşımdayken düşünün. Şimdi 10 yaşındaki çocuğa bir şey söylüyorsun. Ben bilmem diyor, ben yapamam diyor. Sadece bildikleri tek şey telefonla bilgisayar. Başka bir şey bilmiyorsunuz. Daha ister misiniz sormak? Tamam.
Yok, gerek yok. Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Adınızı alabilir miyiz?
Adım Kadir, soyadım Artı.
Öğretmeninizin adını alabilir
Muhsin Kalaycı.
miyim? Şimdi öğretmeninizin yanında olmak ister, öğretmeninize ne demek isterdiniz?
Hakkını helal etmesini isterdim. Çünkü çocuktuk, çok üzmüşüzdür onu.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba.
Merhabalar.
Adınızı alabilir miyiz?
Musa.
İlk öğretmeninizin adı nedir?
Demirali Yüksek.
Peki öğretmeniniz yanında olsaydı onu ne demek isterdiniz?
Emeği geçtiği için teşekkür ederdim. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Öğretmeninizle ilgili bir anı alabilir miyiz?
Öğretmenim çok iyi bir insan, beni ziyarete geldi.
Ha. Peki öğretmeniniz şu anda yanında olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Ne demek isterim? Saygı gösterir.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Adınızı alabilir miyiz?
Mustafa Kemanoğlu.
İlk öğretmeninizin adı nedir? Söyleyebilir misiniz?
Tabii. Nizamettin Tiryaki.
Peki öğretmeninizle ilgili bir anı alabilir miyiz?
Öğretmenimizle bir anı. Öğretmenimiz çok kaliteli, güzel bir insandı. Bize çok güzel şeyler öğretti. Temel taşlarını o attı. Allah ondan razı olsun.
Peki Öğretmenler Günü ne zaman?
24 Kasım.
Öğretmeniniz şu anda yanında olsaydı onun ne demek isterdiniz?
Ellerini öpmek isterdim. Hayır duasını almak isterdim.
Peki. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Röportaj yapabilir miyiz?
Yaparız.
Peki. Öğretmeninizin adı ne? İlk öğretmeninizin.
Adem Kaya.
Adem Kaya. Peki öğretmeninizle ilgili bir anı alabilir miyiz?
Artvinliydi. Ben okuldan çıkalı 40 sene oldu. Bu kadar biliyorum.
Peki öğretmeninle ilgili bir anı var mı?
Yok, unuttum olsa da.
Merhaba.
Merhaba.
Adınız nedir?
Hanife Koç.
İlk öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Soyadını hatırlamıyorum. Adı Mahmut'tu.
Öğretmeninizle yaşadığınız bir anınızı anlatabilir misiniz?
Her anımız güzeldi öğretmenimizle. Piknik yapıyorduk. Eğleniyorduk okulda.
Öğretmeniniz yanınızda olsaydı ona bir mesaj vermek ister miydiniz?
Keşke sözünü dinleseydim, okusaydım.
Teşekkür ediyoruz.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Buyurun, hoş geldiniz.
Röportaj çekip yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Adınız?
Abidin Kocabal, Tarmutlu Köylü.
İlk öğretmeninizin adı nedir?
Cevat Aydın.
Öğretmeninizle ilgili bir anı alabilir miyiz?
Öğretmenim çok iyidir. Beni dövdü, iyi dövdü. Ondan <laughs> anım unutamıyorum bunu ama seviyorum çok hocamı.
Peki öğretmeniniz şu anda yanında olsaydı ona ne demek isterdin?
Saygı duyarım ona. Ellerini ayaklarını öperdim. Vallahi A'yı B'yi bilmiyordu. Bunu bize öğretti. Allah razı olsun ondan.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler. Sağ olun. Teşekkür ederim biz de.
Teşekkür ederiz. Adınızı alabilir miyiz?
Mustafa.
İlk öğretmeninizin adı nedir?
Orhan.
Orhan. Peki öğretmeninizle ilgili bir anı alabilir miyiz?
Öğretmenle önceden cetvelle çok dayak yedik. Hangisini söyleyeyim bilmiyorum ki. <laughs>
Peki şu anda öğretmeniniz yanında olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Vallahi ilk öğretmenimiz olduğu için memnunduk ya. Seviyoruz öğretmenimizi.
Peki Öğretmenler Günü ne zaman?
24 Kasım'da.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Adınızı alabilir miyim?
Yaşar Artış.
İlk öğretmeninizin adı nedir?
İlk öğretmen Feridun Şahin.
Öğretmeninizle ilgili bir anı alabilir miyiz?
Ne yapayım?
Anınızı alabilir miyiz öğretmeninizle ilgili?
Camiye beraber giderdik öğretmenle.
Peki öğretmeniniz şu anda yanında olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Ona her şey demek isterdim. Öğretmenimdir benim. Hocam değildir, öğretmenimdir. Ama vefat etti.
Peki öğretmeniniz şu anda karşınızda olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Saygımı sevgimi iletirdim. Selam söylerdim. Mutlaka ellerinden öperdim.
Peki.
Merhaba.
Merhaba.
Adınız nedir?
Şemsi.
İlk öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Leman Yüce.
Hiç okuldayken yaşadığınız bir olayı anlatmak ister misiniz?
Evet, bir öğretmenimiz vardı. Herkesin cep telefonu, bu komik bir şey. Herkesin cep telefonunu eleştiriyordu mesela. Ertesi sabah kendisi de bir cep telefonu alıp gelmişti.
Merhaba.
Merhaba.
Adınızı alabilir miyim?
Umut Işıl.
İlk öğretmeninizin adı nedir?
Hoca. Umut Hoca.
Peki öğretmeninizle ilgili bir anı var mı?
Umut Hoca, ben gol attım. Çok güzel gol attım. Ve de Asarcık Başkanı'nı çok severim.
Adınızı alabilir miyim?
Adım Fevzi.
Okula gitmediniz mi?
Şerif Hoca'ydı. Öldü, Allah rahmet eylesin.
Peki öğretmeninizle ilgili böyle komik bir anınız falan var mı?
Var.
Anlatabilir misiniz?
İyiydi. Arada dövüyordu ama çok iyi yapıyordu. Şimdiki öğretmenler dövmüyor, talebeler de yetiştirmiyor.
Peki. Öğretmeniniz şu anda karşınızda olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Hemen kalkar elini öperdim.
Peki. Öğretmenler Günü ne zaman?
Öğretmenler günü bilmiyorum işte ben. <laughs> Unuttum bu işi.
Peki.
Bitti işte, unuttum.
Okulu 10 senede bitirdik ancak.
Size sorabilir miyim?
Ben hastayım yani.
Peki.
Hiçbir şey bak sorma, hiçbir şeye gerek yok.
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz nedir?
Fatma Kamber.
İlk öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Evet, İsa Sarı.
Onunla yaşadığınız bir anıyı bize anlatır mısınız?
Ya bize okuma yarışı yapmıştık. Orada ben birinci olmuştum. Öğretmen çok kutlamıştı yani. Çok mutlu olmuştum ben ilkokulda.
Merhaba.
Merhaba canım.
Adınızı alabilir miyim?
Adım Musa Bodur.
İlk öğretmeninizin adı nedir?
Ah ah, şimdi beni derinden yaraladın. İlk öğretmenim Vahdettin ismi.
Öğretmeninizle ilgili anınızı alabilir miyim?
Onu çok seviyordum. Bir gün öğretmenimi nerede gördüm biliyor musun? Müdürlük makamında ilk okul öğretmenim müfettiş olmuş ve de beni başımdan şöyle okşadı. Aferin çocuğum sana dedi. Sen de benim gibi müfettiş olacaksın dedi ama esnaf oldum ben de. Yani evet.
Peki
Evet.
24 Kasım Öğretmenler Günü ne zaman?
24 Kasım Öğretmenler Günü 24 Kasım'da. Evet.
Peki öğretmeniniz karşınızda olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Onun bak şimdi şöyle sayın hocam bizi şöyle öğretmenim gibi şu sayın öğretmenim canım benim derdim şöyle sarılırdım. Evet.
Öğretmenim de öperdi seni.
Şöyle teşekkür ederim sağ olun. Sayın öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Siz de büyüyünce aynı öğretmenlerinize örnek alıp değerli insanları bilinçlendiren, yetiştiren ve de geleceğe ışık tutan gençler olun, tamam mı?
Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler dileriz.